Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti Kıvılcım'ın yaptığı kazada Ömer ölecek mi veya Kıvılcım ölecek mi? Tüm Kızılcık Şerbeti sevenleri merak ettiği konulardan birisi ise bu. Kazada kim hayatını kaybedecek? Sizleri daha fazla merakta bırakmadan arkadaşlar, bu kazada sağlık ekibinin bildirdiği bir kişinin öldüğüne dairdi. Eğer büyük bir aksilik yaşanmaz ise bu kazada Ömer karakteri ölerek diziye veda edecektir. Yeni sezon çekimleri Ağustos ayı gibi başlaması beklenen Kızılcık Şerbeti, biliyorsunuz Doğa bir çocuğunu kaybetti. Ölen çocuğunun kız olduğu biliniyor. Kalan erkek çocuğuna ise büyük bir ihtimalle arkadaşlar Ömer ismi verilebilir. Tabii ki de Ömer diziden ayrılırsa Doğa ve Kıvılcım yeni sezonda zor günler bekliyor diyebiliriz. Doğa yeni sezonda Fatih'ten kesin bir şekilde ayrılacaktır. Doğa diğer videolarımda bahsettiğim üzere hastanede tanışacağı bir doktor ile yakınlık kuracaktır. Bu doktor ise Doğa'nın yeni partneri olacaktır. Merakla bekleniyor. Bu işin için bir kişiyle görüşme halindeler arkadaşlar. Bu partner için Kızılcık Şerbeti heyecanla bekliyoruz. Yeni sezon bir an önce başlasın istiyoruz. Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca yeni sezon için Eylül ayını işaret ediliyor. Tüm dizilerin başlama ayı olarak biliniyor arkadaşlar. Umuyoruz ki Eylül ayında başlar. Ekim ayına sarkmaz. Bizler de Kızılcık Şerbeti'ni yeni sezonda ilk bölümünü merakla bekliyoruz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.